Şimdi başlıyoruz. Teemo'muzu aldık. Karşımızda Yasuo var. Bu videoyu çekme sebebim önceki maçta sanırım e, soloda Teemo almıştı bir çocuk. Demiştim ki ben Teemo alınca böyle oynamıyorum. Hem onu gösterelim hem Teemo oynamayı seviyorum. Bu yüzden aldım. Bahanesi o diyebiliriz. Adam soloya Aksan almış bu arada, ben yeni fark ediyorum. Bakmıyordum ekrana. Teemo'yu aldım bıraktım çünkü. Şöyle biraz vuralım ona. Şu anlık fazla aks-, e, aksiyona giremem. Çünkü Yasuo'yu biliyoruz yani. Hatayı affetmez. Bir de rakip biliyor mu bilmiyor mu onu da görmem lazım. E kanka hata yaptı bu arada. Bir kere daha vursam ölüyordu. Gayet güzel. Vurmayın lan, yeter. Oh be, üç oldum, yoksa ölme ihtimalim vardı. Şurayı hızlıca ittirip çıkacağım bu arada. Şöyle alt tarafa yakın olacağım çünkü sarı şeyim var orada. Rakibin jungle'ını da bilmiyorum. Baksaydım iyiydi. Şunu da alayım. Şunu bir alalım. Şunu da alalım. Hadi şurayı da ittirip base atalım bu arada. Şöyle. Tam kalkanını kırdım onu. Daha uğraşamam. Canım yok, manam da az. Boş yere aksiyona girmeye gerek yok. Ya sen nasıl bir garip çocuksun. Neyse, en azından bana biraz X P verdi. En kötü Q'sunu doldurup Q atsa mantık yani, madem beni dürtmek istiyorsun. Oo, Jinx onu kesti. Ashe bu arada onu keser. Güzel güzel. Gayet güzel. Takım da güzel başladı. Bu maç win'e doğru gidiyor bence ya. Tam zamanda görüş almışım. Biraz öne doğru gitmeyi düşünüyordum. İyice bir vurayım şuna da akıllansın. Yasuo çok garip oynuyor. Ah be. Lan biraz daha vursam kesmiştim onu.
Keşke atsaydı ultisini. Kesip şey yapardık. Şunu da abi. Abi. Hiç S S, S S de atmadılar. Hiç beklemiyordum Lux'u. Kilimi Lux mu aldı acaba? Şuradan bakayım. Aynen. Yasuo'yu kesti Pantheon. Kendisi de öldü midde. Ben burayı hızlıca ittireceğim. Daha sonrasında biraz kuleye vuracağım. Kuleden böyle bir altın alsam iyi olur çünkü. Ejder çıkana kadar da çizmeyi alsak mükemmel. Şuradan bir görüş alalım diyecektim ki kırmızı totem varmış. Şunu da alalım. Şuraya koyalım. yetmiş gold lazım ya bana çizme için. Bu yüzden şurayı alıp hemen hızlıca çıkacağım. Şimdi base atacağım. Geç, geç kalmak istemiyorum çünkü. Hiç dürtme. Heh. Gayet güzel. Şu Liandry'nin eziyetine başlayabiliriz. Oraya gideceğim bu arada. Ah be. Çok kötü oldu bu. Şöyle bir çıkış koridoru oluşturalım en kötü. Gayet güzel. Oh be, aklımdakini yaptım var ya. Görünmez olup sıçra atmamın sebebi Q'yu kafama yesem direkt ölüyordum. Ejderi de almışız. Şurayı alıp çıkacağım mecburen. Gerçi orada Erik varmış. Oraya gideyim ya. En kötü Pantheon'a yardımcı olalım. Tamam.
Şuradan hızlıca ben bir base atmak istiyorum. Daha sonrasında itemlerimizi alalım. Çok temiz ve güzel gidiyoruz bence ya. Gold'umuz da güzel. Şurada ne oluyor? Ben biraz kuleyi oynamak istiyorum da. O istediğim fırsat çıkmadı hiç. Şunu da alalım. Şimdi şuraya bir mayın. Şuraya da bir mayın. Mayınları iyi kullanırsak işimiz kolay. Gidişine be. Şunu da alalım. Bekliyoruz. Hayret, ultisini atmadı. Atsa keserdi bu arada. Pantheon bir tık erken gelseydin o kill'i almıştık be. Aatrox'a gideceğim bu arada. Şunu hızlıca keselim. Gayet güzel. Şuraya da bir şey atayım. Bu kuleyi açtıracağım ya. Tamam, daha sonrasında base'imizi atalım. Kesti mi Pantheon'u? Ah be, Q'sunu tuttursa kesiyordu. Şuradan mana çizmesine başlayalım. beş bir bir durumumuz gayet iyi. Oyuncu en, en çok kasan biziz. Şu anda taşıyoruz gibi diyebiliriz ya aslında. Çok daha iyisi olabilir bu arada. O yukarı gideceğim. Aferin, devam et oğlum. Hadi bay bay. Ya var ya. Ona kill vermesem iyiymiş. İyiydi. Neyse düzeltiriz. yirmi saniyemiz var. Şimdi mid'i açmayı oynayacağım ben. Yasuo üste gidiyor. Onu gördüler diye hiç işaret de atamadım. Ya gitmem lazım oraya ya. Satıyor gibi olurum.
Yardım lazım bana. Keşke gitmeseymişim. Boş yere öldüm var ya. Hızlıca ejdere doğru koşacağım bu arada. En kötü mayınlarız orayı. Şimdi vadi yaranımıza bir başlayalım. Sen gel bakayım buraya. Öl artık. Şöyle bir... Oo, çok kötü kaldık. Var ya, son anda yırttım. Şunu bir alayım. Şunu da alalım. Şuradan görüş alıp ben rakibin mavisine bir çökeyim ya bence. Şöyle koyuyoruz. Görüşlerimizi aldık. altı üç üçüz. Her şey şu anda bizim lehimize açıkçası. Şuraya bir atayım. E'yi attım. O treye gideceğim bu arada. Bu Aatrox'u buradan çıkartmayalım. Onu yesem ölüyordum bu arada. Thresh tut kanka birini. Ya hem üstten yarıyorlar hem midden. Benim base atmam lazım. Aslında bizimkiler baron alsa mükemmel olur şu anda. Tamam, böldü bu. Şunu da alalım. Şu üstten de görüş alalım. Her şey güzel ya şu anda bence. Kaç gold lazım bana? altı yüz. Tamam, Trey öldü.
Ben bu tarafa açmaya çalışacağım. Şuradan da görüş alayım bir. Şurayı bir açalım biz. Herhalde kimse bana gelmiyor ya, güzel. Şu red'i de alırsam var ya çok temiz olur. Şuraya da görüş atayım. E'mi açtım şimdi. Ne yapabiliriz? Olur da bizimkilere biri saldırırsa diye böyle bekliyorum. Kaçacağım. Gelsene be. Dur şurada pusacağım. Eriği yiyeyim bir. Burada pusarsam bana gelirler mi? Veya ben mi onlara gitsem? Ah be. Lüks farkına mı vardı? Ne yaptı bilmiyorum da. Son anda uyandı. Aatrox'u kesecektim normalde orada. <clears throat> Ver bakayım şunu. Morello'nu bir alayım ya artık. Şunu da alalım. Gold'umuz güzel. İki ejder de bizde. Her şey bizim lehimize ya şu anda. Çok saçma bir fight'ı kaybedersek anca öyle şu anda bu maçı veririz diye tahmin ediyorum. Şuradan da bir görüş alayım. Bravo. Tut abi onu. Tamam, Jinx'i kestik. Ben biraz canımı doldurayım. Aynen kanka. Şu rakibin mavisini almaya gitsem mi ya? Sırf zevkine oyunu uzatmak için. Yoksa oyunu bitirsem mi? Bitirelim ya. Bugün de erken bitsin. Ya rastgele ata ata gidiyorum da keşke biri de benimle gelseydi.
Şunu bir alalım. Şunu da alayım da oyalansınlar. Atayım. Hop, gayet güzel. Bir bakalım ya istatistiklere. M V P almamışızdır ama zaten bu videodan şeyi gösterdik, hani teemo alan insanlar sürekli fitliyor diye bir algı var. Benim takımıma da geliyor fitleyenler teemo alıp. Onda hani bir önceki videodaydı ama işte az çok işi biliyorsanız bu şekilde oynuyorsunuz diyebiliriz. S vermiş oyun bize. otuz bin yedi yüz seksen yedi hasarımız var. Oyunun en çok hasar veren karakteri olmuşuz. Herkese iyi seyirler.